Aşağılık Kompleksi. Mustafa Kemal'in Anadolu'ya gönderilişinde son padişah Vahdettin'in gizli hesapları olduğu, onu kendisinin seçtiği, yetkilendirdiği, onu desteklediği, ona büyük paralar tahsis ettiği, hülasa Vahdettin'in neredeyse milli hareketin öncüsü olduğu gibi yazılar, iddialar son zamanlarda belli kaynaklardan ortaya sürülmektedir. Hatta şimdi Milli Selamet Partisi adını alan eski Nizam Partisi'nin Almanya'da Türk işçileri için yayımladığı Nizam gazetesinde, şimdi bu gazetenin adı Hamle olmuştur, Anadolu'yu Mustafa Kemal'in değil, Padişah Vahdettin'in kurtardığı savunulmuştur. Bunların gerçekle bir zerre ilgisi yoktur. Bunları doğrulayacak tek belge, hatta işaret mevcut değildir. Bütün bu akıl ve gerçek dışı çabalar, son yıllarda Mustafa Kemal'i inkar etmek yolundaki örgütlü gayretlerinin çeşitli taşkınlıklarından biridir. Hepsi de onun büyüklüğü ve hizmetleri karşısında bazı adi politikacılarla, küçük adamların aşağılık duygularından gelen geriye dönüş çabalarının ve irtica gayretlerinin yüze vurulmasından başka bir şey değildir. Tarih içinde bu tür aşağılıklar her büyük insana, her büyük fikre ve her büyük harekete karşı daima yürütülmüştür. Çünkü toplum davasında onun ileri hamlelerine ayak uyduramayanların gözleri daima arkadadır. Ve bu yetersizlik onlarda zamanla öyle bir ruh hastalığı halini alır ki, bu hastalığa ruhi kısırlaşma ve dolayısıyla ruhi tükeniş adını vermekte hata olmasa gerektir. Zaten aşağılık duygusu veya kompleksi denilen kendi kendini yiyişin temelinde yatan yetersizlikler arasında bu ruhi tükeniş en başta gelir. Kaldı ki o günlerde ne sarayın, ne hükümetin şuna buna büyük paralar tahsis edecek halleri de yoktu. Örneğin Kazım Karabekir'in anılarında yer alan şu olay bu bakımdan çok ilgi çekicidir. Hükümet ve dairelerinin elim vaziyetini birkaç gün içinde gördüm. Ermeni katliamı broşürünü Fransızcaya tercüme masraflarını verecek para mevcut değildi. Kimse de on beş altın kadar tutacak olan bu parayı veremiyordu. Bu, teşkilatı ve icraatı şahsına bağlayanların aradan çekilmeleriyle ne olabileceğinin hazin bir misaliydi. Komisyonu mahcubiyetten kurtarmak ve hükümetimizin bu acıklı vaziyetini yabancılara göstermemek için bu masrafı derhal ve cebimden verdim. Paramı sonradan iade edebildiler. Bu anı Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimiz isimli eserinden alınmıştır. Sarayın hali de perişandı. Vahidettin eski padişah Sultan Reşat'ın ölümü üzerine Birinci Dünya Savaşı içinde tahta çıkmıştı. Ama padişahın maaşı ve sarayın masrafları da artık kısılmıştı. Enver Paşa saraylara biraz yağ ve yiyecek bulabilmek için uzak cephe gerilerinden ordu yardımı ile bir şeyler toplatmaya çalışıyordu.
Nitekim Anadolu'da güçlenen milli kuvvetlere karşı Sultan Vahidettin ve çevresi bir hilafet ordusu kurup İzmit üzerinden milliyetçilere karşı sevk ederken gerekli parayı memleketi istila eden düşmanlara el açarak onlardan alabilmişlerdi. Anadolu'yu Mustafa Kemal değil, Vahidettin kurtardı diye destan yazanların bunları bilmemeleri mümkün mü? Mustafa Kemal ise daha sonra ve Anadolu'ya tayin olununca cebinde kaç lirası olduğunun hikayeleri ve Erzurum'la Sivas'ta çekilen beslenme sıkıntıları onun günlüğünü tutan Mazhar Müfit'in hatıralarında yazılıdır. Hele Sivas'ta tümü zaten bin lira kadar olan parasının sonu da gelince esnafın nasıl veresiyeyi kestiği ve sonuçları tarifiyle anlatılır. İstanbul'dan ayrılırken padişahın ona seksen bin, yüz bin lira gibi paralar tahsis ettiği yolundaki kısıtlı masalların karşısında ise Mustafa Kemal'in Harbiye nezaretine çektiği ve bu sayfalarda yer alan dokuz altı bin dokuz yüz on dokuz tarihli telgrafında Ordu ve Samsun maliyesinde sadece bir istimbotun İstanbul'a kadar kömür ve benzin parasının dahi bulunmadığı açıkça bildirilir. Kaldı ki Vahidettin'in bile İstanbul'dan bir İngiliz zırhlısı ile kaçarken sarayın herhalde bütün mevcudu olarak kaçırabildiği para otuz bin liradan ibaretti. Onu da Sanremo'da çapkın ve serseri kayınbiraderi Çerkez Albay Zeki ile eski İttihat ve Terakki muhaliflerinden Gümülcineli İsmail gibi macera adamlarına kaptırdığı bilinen bir gerçektir. Nitekim parasızlıktan kaldığı kira evinin elektrikleri, suları kesilmiş olarak hayata gözlerini yumduğu zaman yanında bulunan para komedinin gözünden çıkan yirmi beş kuruştan ibaretti. Havza'da Mustafa Kemal, İstanbul'daki Mustafa Kemal değildir. Artık kozlar atılmıştır. Arkadaki köprüler yıkılmıştır. İstanbul artık uzakta, kaynayan bir yaradır. Oraya dönüş yoktur. Nitekim İstanbul hükümetine güvensizliğini, İstanbul hükümetinin niyet ve teşebbüsleriyle milletin istek ve menfaatleri arasında birlik olmadığını Mustafa Kemal ilk defa ve açıkça Havza'da ilan etti. üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihi ile Havza'dan ve acele kaydı ile Samsun, Erzurum, Ankara, Diyarbakır'daki kolordu kumandanları ile Konya'da ordu müfettişi Mersinli Cemal Paşa'ya ve Sivas, Kastamonu, Van valilerine çektiği şifre telgraflarda Arzuyu Milli ile hükümeti hazıranın içtihatında mutabakat olmadığını açıkça bildirdi. Halkın telgrafla doğrudan doğruya padişaha, milli istiklalin korunması yolunda başvurmaları ve her türlü uyarma ve duyurma teşebbüslerine girişilmesi isteniyordu.
Bu onun ilk siyasi çıkışıdır denilebilir. Yeni davalara doğru ilk kanat açışıdır. Fakat ne var ki yalnızdır. Hem gayet iyi bilir ki yakın günlerde İstanbul onun elinden bütün görev ve rütbelerini alabilir. Onu ortada tek başına bırakabilir. İşte o zaman dayanabileceği yalnız son güç kalır. Halk. İşte bunun içindir ki kaleme sarılmıştır. Vilayetlere, kolordulara bu telgrafları yazmıştır. Milleti bekleyen tehlikeleri anlatarak halkı harekete, protesto gösterilerine çağırmıştır. Ama gene bilir ki ümitsizlik, kötümserlik, bezginlik bütün memleketi sarmıştır. Hatta kendi karargahını bile. Mustafa Kemal'in karargah kurmaylarından ve onun siyasi işlerini yürüten Kurmay Binbaşı Hüsrev Bey'in, Hüsrev Gerede, Mebus, Büyükelçi, Havza'dan Erzurum'a Kazım Karabekir Paşa'ya yazdığı şahsi mektuptan bazı parçalar okuyalım. Havza, yedi altı bin dokuz yüz on dokuz. Pek muhterem efendim, Mustafa Kemal Paşa'nın karargahında Havza'dayım. İşlerin istihbarata ve siyasiyata ait kısımlarını deruhte ettim. Birkaç güne kadar Amasya'ya gideceğiz. İstanbul'da günden güne elim şekle giren siyasi vaziyet azaplı. Milli izzeti nefis hakaret içinde inlerken, milli sahada belki hizmet ederim ümidiyle kemali minnet ve şükranla bu vazifeyi kabul ettim. Sıhhi vaziyetinden dolayı alkol kullanamayan Mustafa Kemal Paşa'da yüksek bir cesareti medeniye, memlekete bağlılık, zeki bir ihata, kapsama gördüğümden bu tehlikeli anda şu millete inşallah hüsnü hizmete bir vasıta olacağı hissini bende uyandırdı. İzmir olayı pek elemli ve evler yıkıcı bir şekilde devam ediyor. İtalyanlar yayılıyor. Salihli'de ne olacağı belirsiz. Heyetimizin Paris konferansına kabulü bence bir şey değil. Siyasi kanaati, Ermenistan muhtariyeti ve mensubu olduğu parti, İngiltere himayesini isteyen Sadrazam Damat Ferit Paşa'nın başkanlığı bilakis endişe kaynağı. Bir manda, himaye, fikri belki en son kurtuluş çaresi olabilir. Avrupa cellatları idamımızın hükmünü bütün şiddet ve şenaatiyle tatbik ederken bunu da dinleyen olur mu? Hülasa biz ne olacağız? İstanbul'da diyebilirim ki mütarekeden beri meydana gelen müessif olaylar, vatanın düçar olduğu gadir ve zulüm karşısında her an bu suali kendime soruyorum. Son bir katliama karşı milletin birleşmesi, harici, dahili tehlikelere karşı hazırlanması lüzumuna inanıyorum. Büyük bir harpten çıkmış, beli bükülmüş, elinde avucundakini vermiş ordusuz, silahsız bir milletin yek vücut, muntazam bir teşkilata dahi malik olsa mevcudiyetini muhafaza etmesini bugün için şüpheli görüyorum.
Hüsrev Bey bu bocalamalar arasında Bolşevikliğe de sarılır. Bolşeviklik, Bulgar ve Macarların da iltihakı ile bir ittihat vesilesi oldu. Gerek Avrupa havadisleri, gerekse sizin kıymetdar mütalalarınız Bolşeviklerin kuvvetli olduğunu, Almanların da bu sulhü katiyen kabul etmeyeceklerini tebşir ediyor. Bolşeviklerle temas edilmek, prensipleri anlaşılmak, Türk'te ananelere ve muayyen kaidelere halel vermemek şartı ile nasıl kabul olunacağını, nasıl tatbik edileceğini kararlaştırmak, fakat sınır birliği kurulunca düşman taarruzlarına karşı koymayı temin etmek için silah, cephane, erzak almak cihetlerini sağlam kazığa bağlamak lazımdır. Hüsrev Bey'in bu mektubundaki en dokunaklı cümle şudur. Biz ne olacağız? Bu mektup, milli mücadelenin başlangıç günlerindeki havadan çok şeyler yansıtan önemli belgelerden biridir. Bu mektubun önemi, Havza'dayken Mustafa Kemal'in çevresinde ve onun istihbarat ve siyaset işlerinde kurmayı olan tecrübeli bir zatta bile hakim olan kararsızlığı, ruhani bunalımı olduğu gibi açığa vurmasındadır. Halbuki Erzurum'da Kazım Karabekir Paşa'ya yazılan bu mektubun yazarı, Birinci Dünya Savaşı'nın rüzgarları içinde savrulmuş, önemli vazifeler almış, siyasi bilgileri de olan bir kişidir. Hüsrev Bey bu ruh düşkünlüğü içinde ve uzun mektubunda yabancı himaye, manda sisteminden Bolşevikliğin kabulüne kadar her düşünceye bir çare gibi sarılır. Fakat hiçbirinde tam, güvenli bir kurtuluş yolu göremez. Neticede derin bir kötümserlik içinde bunalır. Hülasa Mustafa Kemal bir karargah kadrosu içindedir. Fakat yalnızdır. Artık halka dönecek, halkı tanıyacak ve onu kazanacaktır. Tek çıkar yol budur. Bunun için de bir halk hareketi stratejisi ister. Orduda disiplin ve emir söker. Ama halk uzun süreli, mihnetli ve yapıcı bir harekette yönetilmek isteniyorsa, böyle hallerde halkın emirle değil, düşünerek kımıldayan bir güç olduğunu kabul etmek gerekir. Onu kazanmak için onu tanımak, inandırmak lazımdır. Eğer dava bu halk davası ise, eğer dava bir milletin kurtuluş davası ise, o zaman millete, milletin diliyle konuşmak lazımdır. Öyle ki halk o dili konuşanlara inansın. Mihnetleri, çileleri önceden bilsin, savaşı isteyerek kabul etsin. Mustafa Kemal işte bu yolda halkla ilk temaslarını Havza'da yapmıştır. İlk genelgesini Havza'da yayınlamıştır. Mustafa Kemal'e göre durum şuydu. İzmir'in ve bunun ardından Manisa'nın ve Aydın'ın işgali ve yapılan tecavüz ve mezalim hakkında millet henüz aydınlanmamış ve milli varlığa vurulan bu feci darbeye karşı açık olarak herhangi bir teessür ve şikayet göstermemiştir. Milletin bu haksız darbe karşısında hareketsiz ve hissiz kalması elbette milletin lehinde yorumlanamazdı. Onun için milleti ikaz edip harekete getirmek lazımdı.
Milli tehlikeye karşı halkın kaynaşması, galeyanı lazımdı. Halk uyanmalı, kımıldamalı, kaynaşmalıydı ki bu milli kaynaşma bir amaca yöneltilebilsin. Böylelikle de halkın aktif bir güç halinde örgütlendirilmesi mümkün olsun. Yoksa uyuşuk ve sinmiş kalabalıklar halk demek değildir. Sömürgelerde hem de beş on tabur sömürgeci devlet askerinin kontrolünde yüz milyonlarca insan uyuyordu. Ama bu yüz milyonlarca insan bu beş on tabur muhafızına karşı hiçbir zaman hiçbir tehlike teşkil etmiyordu. Havza'da çalışmaları on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuza kadar sürdü. Bazı yazarlar Mustafa Kemal'in Havza'da Rusya'dan gelen General Budyenni ve bir Rus heyetiyle temaslarda bulunduğunu yazarlar. Fakat böyle bir temasa ait hiçbir belge yoktur. Kaldı ki böyle bir temasa ihtimal de verilemez. Evvela şunun için ki o tarihte Samsun İngiliz işgalindedir. Rusya ovaları müttefiklerden destek gören ihtilal aleyhtarı generallerin, beyaz orduların işgali altındadır. Oralardan birinin, bir heyetin Samsun'a gelmesine ihtimal yoktur. Kaldı ki o günlerde Mustafa Kemal göze çarpacak, dikkat çekecek bir durumda değildir. Henüz resmi vazifeli bir ordu müfettişidir. Daha sonra general ve mereşal olan Budyenni de siyasi bir şahsiyet sayılmaz. O tarihte sadece yoldaş Budyenni olarak Ukrayna'da bir süvari kumandanıydı ve zaten alaylı bir askerdi. Hülasa böyle bir ziyarete ihtimal verilemez. Mustafa Kemal on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda karargahı ile Amasya'ya hareket etti. Havza Amasya arasındaki yol Suluova'dan geçer. Buraları Karadeniz Sıra Dağları'nın arkasında kalır. Hoş görünüşlü yerlerdir. Orta Yayla ile Karadeniz kıyı bölgesi arasında bir alandadır. Amasya yolculuğu için bazı ön hazırlıklar da yapılmıştır. Çünkü artık her şey halkla yürüyecekti. Onun için daha önce Amasya'dan Havza'ya, Amasya'nın ileri gelenleri çağrılır. Gelen heyetin başında Amasya müftüsü vardır. Bu heyet, Mustafa Kemal'in halka davetine ilk ses veren heyettir.